Onları da ayrıştıralım. Su bakacaktık. Suyumuz var mı üstümüzde?
Suya bir bakayım.
Su varmış 4 tane.
4 tane.
İç bakayım. Yeter şimdilik.
Yeter mi? Uzun kalırsak patates oluruz ama
İstersen pişir ya da pişmiş vardır belki ocakta.
Journey complete.
Yokmuş.
Su toplamamışız sanki.
Pişirdik mi bir şeyler hatırlamıyorum. Yağmur toplayıcıda falan birikmiş olabilir ama.
Yapacağımız bina var mı?
Aa, level atladık, bir şeyler öğrenebiliriz belki.
Yeni şeyler gelmiş sanki buralara, eskiden olmayan.
Olabilir.
Bunların hepsini yaptık mı? Yaptık. Burada bir şey var mı? <coughs> Upgrade'li furnace var.
Aa, olur.
Ama hala furnace diyor. Upgrade demiyor buna. Daha çıkmamış o. Furnace'ın içinde ama sarı upgrade var. Yükselmiş gözüküyor. Bunun yenisini yapmamız lazım ki aldık ya şey, yeni yetenek. O eskisinde uygulanmıyor. Yenisi gerekiyor. Copper lazım.
Vardır burada. Yok mu?
Bunu demolish desem veriyor mu?
İçinde bir şey var mıydı erittiği? Onları vermedi mi?
Yaptım. Artık daha az malzeme isteyecek. Upgrade'li copper.
Ha şöyle işe yarasın.
Tam tamına bir tane mi yapıyorum?
Vay.
Neden yapamıyorum daha fazla? Copper'ımız mı bitti bizim?
Evet.
Onu da toplamak lazım ama başka bir şey var mı?
Arkanda vardı.
Çiğ toplayıcı yaptık mı?
Yaptık. Köpek kulübesi var.
Bu ne? Aa,
Onu yapalım. Aa, yapamıyoruz.
genç olanları yetiştirmek içinmiş.
Ha. Belki dedim eve gelince sağlığı mağlığı doluyordur kulübeye girince. Bizim akıl sağlığımız ne alemde?
Şunu yapmadık ama daha erken herhalde.
Erken.
Depolar var.
Pış pış.
Bunları yapamıyoruz. Öğrenmedik çünkü. O kadar.
İyi.
Peki bir şeyler öğrensek lazım olur. Copper pickaxe. Bronze crafting falan. Bronze yapar mıyız?
Bilmiyorum, erken mi daha değil mi?
HP recovery.
Ne olabilir?
Basic gear ne veriyor? Yani bize havacı var. İkinci seviye masa yapsaydık.
Daha ikinci seviye şeyleri toplayabiliyor muyuz ki?
Hayır muhtemelen. Açıyorum gitsin oraya doğru.
Tamam.
Lazım olacak şeyler. Nasılsa açacağız. Air drying kurutma. Et kurutmak için bir yer veriyor.
Hiç kullanmadık ama
Evet. Hiç daha bir şey de ekmeyiz. Jeneratör şimdilik lazım değil.
erken.
Ev yapacak mıyız? Onu bilelim. Basic Defense falan onlar da erken.
İlerleyen şeyler de yaparız. Evet, daha yapmıyor.
Territory Expansion. Ona da erken.
Tamam.
Her şey erken.
Tamam, devam edelim.
Bronzu öğreneyim bari.
10 level olmuşuz. Şey var mıydı? Yetenek.
Şeyleri de öğrensem mi? Ya da devamını öğrensem mi bunları? Çelik balta falan filan. Oradan drill'e doğru gideriz. Chainsaw yetmedi.
Yapabileceğiz mi bunları?
Öğrendim gitti.
Yetenek var mıydı?
Bakalım.
Yetenek mi artık ne şeyse.
Varmış. %30 daha fazla veriyor ayrıştırmada. Taktik. Gübre kutusu. Tuzakların ömrünü arttırıyor. Ayrıştırma daha fazla versin.
Madem dandikmiş hepsi.
Beğenmedim hiçbirini.
Ben de.
Yani
Tuzaklarda çok şey yapıyor dedin. Taretler mi? Taretleri yap.
sağlamlığını arttırıyormuş. Taretlerin, tuzakların. Ayrıştırmamı sürekli yapıyoruz. Vermesin mi bol bol? Gerçi parçalar, kumaşlar, plastikler falan diyor.
Versin. Eksik kalan pek bir şeyimiz olmuyor. İyi topluyoruz ama
Ekstraları arttırmıyor galiba. İyi, bunu yapıyorum. Yapsana çocuğum.
yapamadın. Basılı tutacağım.
Hiç. Peki, böyleyiz. Gidelim de birilerini tokatlayalım.
Hadi.
Boss'a gidemez miyiz? Bossa Nova.
Başka görevimiz yok mu?
Şuraya biri bize mi not bıraktı, biz buraya mı kurulduk?
Biz buraya kurulmuş olabiliriz.
Tıraş. <clears throat> Şuralarda da görevler var.
Şurada var görevler ama kaç seviye?
8.
İstemezsen boss'a git, bilmiyorum.
Boss kaç? 10. Biz kaçız? 10. Koskoca biz. Olabilir. Yer mi?
Bilmiyorum, yerse git.
En fazla boyumuzun ölçüsünü alırız.
Hadi bakalım.
Koskoca biz sonuçta.
Yani.
Nasıl olsa sana sıra gelecek ben boss'a gittiğimde.
Hiç de bile.
Çünkü ben deminden beri oynuyorum, bir de oraya gideceğim.
Hayır, saylanmaz. Ben sana ne dedim? Yiyorsa git dedim. Demek ki sen gireceksin.
<laughs> Senin adına 7.
Öyle bir şey yok.
Boss nerede? O tarafta diyor.
Şuradan aşağı. Hah, oradan aşağı ineceğim.
Bunları sallamıyorum hiç.
Tamam.
Kim köpek ki onlar?
Geçen sefer gittim oradan kayalardan tırmandım şeyi açacağım diye. Orada düz yol varmış.
Ha. Boss'a girmeden önce bir şey yapıyor muyduk biz?
Ne tarz?
Ne bileyim.
Bilmem ki.
Aç değiliz, açıkta değiliz. 2 kişi tavsiye ediliyormuş. Level 10. Normal. Şansımızı deneyelim.
Hadi bakalım.
Nasılsa sen deneyeceksin, bana ne? <laughs> Deneseydin.
Bana ne?
Yemedi mi?
Bana ne?
Çekindin mi, tırstın mı?
Sen gelmek istedin, sen gir.
Sen istemiyor musun?
Yani.
Tıraşı kes.
<laughs>
Bıçaklayacağım onu.
Hayvanlarını çıkartabilirsin. Kaç.
Şeyleri çıkarttı mı yumurtaları?
Yok. Daha kendi kaybolacak ondan sonra.
Kes lan. Aa, immune diyor. Ben senin immune.
Tamam, yumurtaları çıkarttı, koş.
Oradan geçmiyormuş.
<laughs> İyiydi. Orada tüpler var, onları patlatabilirsin.
Bomba atman kuzum.
Yerde silahı var o amca şeyin. Onun.
O <laughs> zatı muhteremin değil mi?
Aa, onu sen anladın onu. Evet. Silahı alıp onu tararsan yerdekini.
Çekil, çekil. Kaç kere çıkıyordu bunlar?
Bu kadar çıktığını hatırlamıyorum. Bir kere öldürüyorduk, sonra şey aşağı inmiyor muydu? Silah alıp bir taramadın yerden.
Evet. Fark ettim.
Değil mi? Kaç. Kaç lan kaç.
Değdirdi bana.
Burada bulmadığımız bir mistikle ve Rift Ankor varmış yapmadığımız.
Kaç, kaç.
Sağlık yap istersen. Gerçi daha erken mi bilmiyorum.
Hiç ihtiyacım yok. Ay, ay, ay.
Sağlığı yarıya geldi.
Sen bana vuramazsın, ben sana vuracağım. Anca yarıya mı geldi?
Aha, yarının altına düştü. Üçte bir.
Gene immune oldu.
Yumurtaları çıkardı.
Gene mi çıkacak yumurta?
Koş. Böyle emir vermesi çok güzel ya.
<laughs>
Olsana.
Kim yamultu bunu?
Ahan da geldi. Ahan da geldi.
Tutturamadım.
Az kaldı.
Journey complete dedi.
Aha.
Neden journey complete diyorsun? Yalancı. Sakin ol.
Yay! İşte bu bebeğim. Bu iş böyle yapılır.
Havacı var. Benim için.
Ha, geridekini al. Ha.
Alırız ya, ayıp ediyorsun.
Ay, onu alınca çıkacak sandım.
Tırsma korkma, hallederiz.
Evet, kapı vardı hiç.
Kapı var. Medeniyet.
Etrafta bir şey var mıydı buralarda? Yoktur değil mi? Ne
Wait.
Hiç.
olacak ki?
This drone looks different.
11 seviye olduk.
It received mimetics from the
Vay, şu silahı alıp bir silahla çakmadın ya.
Bir de silah vermiş. Ne gerek var?
powerful.
Varoş muyum ben?
First, contain it. Then let's bring it back to our territory.
Bere verdi.
Sorduk mu? Sorduk mu lan?
Leave dungeon. Evet işte bizim hareket. Şşş. <laughs>
Yakarım.
Havalara bak.
Ay, hayır hayır hayır.
X'e mi bastın?
Evet.
Hedef zindanda değil dedi.
Ha, girmiyor yani.
Öyle umuyorum, bakalım. Olmazsa bir taru da sen yaparsın.
Yapmam ki.
10 dakika.
Ya ben daha az saymıştım.
Yanlış saymışsın sen.
Ne yapayım? Eve git diyor bana. Gitmem.
Dinleme onu bebeğim.
Daha burada işim var benim. Aşağıda bir şey var mıydı? Eh,
Görürsün.
Sağlık varmış.
Ne güzel.
Boş boş koşuyorum. Aa, bir çanta buldum.
Işınla beni Scotty.
Nereye?
Buradan dışarı. İndim, bir tane dandik çanta aldım.
Daha Rift Anchor'u da açmamışız burada. Açmamış mıydık? Ben açtık diye hatırlıyorum. Açmış olmamız lazım.
Hayır.
Nasıl açmamış olabiliriz?
Açmadık. Sadece teleport açtık. Dedik burası bize fazla fazla.
Rezillik. Boss da ne kolaymış ya.
Değil mi? İki tak tak bir şak şak.
İki tak takmış. Ha, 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 ha.
<laughs>
<laughs>
Geç kaldın.
Hallettik. Bu gene aynısı mı? Neyse, o iğrenç pantolonu çıkarmış.
<laughs>
Motorla girmiş bir de içeri.
Köpke. Oha, bir daha mı vereceksin? Olur.
Ayakkabı. <clears throat>
Onu da alayım.
Gelme peşimizden.
Pantol giy, pantol.
Hadi bakayım. Şişle onu. Motorla şov yapıyor bize orada. Ha, burnunun dibinde. Tokatlıyorlar mı onu? Yok. Yukarıdakine dikkat et.
Şuna mı?
Sonra arkanda tam üstünde var bir tane şu anda. Hareket ediyor. Öbürüne vurdun, intikam isteyebilir.
Durursam.
Biri var yanında.
Ya sen...
<laughs> Çok hovardasın bebeğim.
Evet, ben orada ona vurmaya çalışıyorum. O gelmiş bana oradan bık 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 falan yani.
Hiçbir ağız tadıyla vurdurmuyorlar değil mi?
Ayıptır ya.
Rahat versinler, sırayla hepsini öldürürüz.
Hiç yani herkese yetecek kurşunum var neticede. Yok mu lan bir şey?
Ankor var orada. Ankor. O daha gidiyormuş oralar.
Tokatçı.
Ya bunun için mi geldim ya? Ya bunun için mi geldim?
Niye sen seversin? Tam tamına 3 barut.
Bayılırım. Bir şey diyorlar mı?
Bakalım.
Girebilirsem. Sana da iyi şanslar.
Bugün çok güzel görünüyorsun. Hadi iyisin. Aynısı.
Aynısı mı? Vay şerefsiz.
Eğer buraya kadar geldiysen umarım devam edersin. Eğlen, coş, kop.
Şuranın içerisinde bir şey var mıydı?
Sen Ankara git.
Şuradan uçsam mı?
Ankara'nın orada vardır belki.
Ya burada varsa?
Yok orada sıfır.
Bakacağım.
Tabii ki bakacağım. Tabii ki. Aha geri crate, geri crate. Her şey.
E, ne? Kutu sahte mi açıyor onun da?
Alırsın.
Küçücük kutula. Üç tane. Hadi iyiyim.
<laughs>
Ne?
Al sana mistik.
Ne? Yapıyorum.
Engel olamıyorsun, tarzın bu.
Yapıyorum yani.
Bitti. Yo.
Biter mi?
Ankara gideceğiz.
Evet, Ankara kalmış.
Ankara.
Onu da şuradan atlarsın, uçarsın ona.
Ankara. Bekle beni Ankara. Damınıza kondum.
Şarjöründe de altı kurşun kalmış hani.
Tam isabet. Hop.
Bakkal.
Alırsın.
Akıl sağlığı nanay nanay.
Hep bunun yüzünden.
Dilersen eve gidip bir yatak ziyareti yapabilirsin.
Buradan göndermez kesin. Yeniler mi geliyor? Ne haber varoşlar? Alman mısın sen? Kesin Almansındır.
Bakayım, bakayım.
Beyzbol kıyafeti mi o?
Ha, yeni yeni başlamışlar.
Varoşlar mıydı?
İlk oynarken bize de giydirttirmişti hatırlarım.
Ha, şu pantol. Be pantol.
Çok acı çekmiştik o dönem. İlk başta kıyafetler kötüydü. Çıkarsın be.
Hiç.
Deneseydin. Görevi yaptık. Boss'u kırmışız biz, ne demek oradan öyle çıkartmayacak bizi.
Oradan öyle bizi çıkartmaz.
Kim köpek. Kesin çıkartırdı.
Vay dersin, sen çok yakınsın der.
Kesin çıkardın da işte.
Azıcık uçasım gelmiştir belki.
Aa, o olur. Öyle de o zaman yani. Niye lafı dolandırıyorsun ki?
<laughs> Eve mi gideceğim? Yok. Evde ne işimiz var ki?
Akıl sağlığımız yarıya indi ama.
Oo, orada görev gösteriyor evin aşağısında. Niye? Evde görev var. Evet.
Evde nasıl görev olabilir?
Plastering gel.
Bakayım, bakayım.
Ne diyor? Bir şey diyordu.
Ha, şuraya şey koyacağım.
Nereye ne koyacağım?
Buna.
Aa, Purify,
Ya, ya.
Great, you got a new ability.
Purify. Territory upgrade.
Hadi bakayım.
Edemiyorum tabii.
Neden?
Önce açmam lazım. O zaman yatış. Güzel oldu, temiz oldu.
Değil mi?
Evet.
Sonunda boss'u kırdık. Hmm. Gerçi bana kalsa ben önce görevleri yaptırırdım.
<laughs>